Aslı öyle değil. Ağrı kesiciler mideye dokunabiliyor. Ondan önce mide koruyucu veriyoruz, çiğne diyoruz. Ama işte o öyle anlatınca sanki biz işi bilmiyoruz gibi oldu.
Öyle bir şey yapacak adama da benzemiyor ama.
Ne diyorum sana ya? Bak sonra bu gene geldi, hayaller görüyorum falan dedi. Ben de olur öyle dedim. Tam sevk kağıdını çıkardım, psikiyatriye sevk edeceğim. Bu ha tamam o zaman dedi gitti. Abi ben o işin uzmanı değilim ki. Sevk edeceğim ki şifanı bulasın. Ne diyeyim başka?
Yanlış anlaşılma falan olmuştur ya.
Şerif abi, fıtık teşhisi koydum adama. Belki hayatını kurtardım. O ne yaptı? 2 yıl gösterisinde meze yaptı beni. Bir kere de doktorum senin cümlelerini kullandım. Al şu 1 milyon doları, kazandığın paranın %1'i senin hakkın demedi.
Olmadı dava açarsın be. Takma kafanı.
Ve?
Şerif abi, abi bayılttım bari izin verseydin 2 dakika baygın dursaydık. Geçin içeride konuşun. Nefis muhabbetiniz varmış arkadaş sizin ya.
Yok be oğlum. Doktor askerlik anılarını anlatıyor. Bu Cem'le aynı yerde yapmışlar askerliklerini. Onu. Ayıldınız mı lan siz?
Ulan midemiz kıyıldı açlıktan be. İnsan bir serum merum bir şey bağlar kardeşim.
Lan onun için mi serum? Siz beni niye dinlemiyorsunuz ya?
Yok abi, açlık her türlü halledilir de susuzluk çok kötü ya. Korkarım idrarlarımızı içmemiz gerekecek. Yoksa açlık kolay abi. Olmadı içimizden birini yeriz yani.
Susun lan! Anlatın bakalım. Ne zamandır haberiniz var bu petrolden?
Ne petrolü? Haberim yok. İlk defa duyuyorum şahsen. Petrol mü varmış?
Nerede? Nerede?
Ben petrol işine tamamen uzağım. Bak şu şekilde. Neydi petrol? Petrol emekti. Ben de bu.
Oha lan! Hiç böyle saçma bayılma numarası da görmedim ha. Kalk lan! Kalk!
Allah Allah! Arkadaş belki ayıldım sonra hemen gene bayıldım. Ne var yani, olamaz mı?
Yani olabilir. Beyin kanaması geçiriyorsa.
Hey, oluyormuş lan. Keşke bozmasaydım numarayı. Tüh be.
Delirtmeyin lan adamı. Ötün bakalım. Ne zamandır haberiniz var bu petrolden?
Şerif abi. Anlaşabiliriz abi.
Ne kaş göz yapıyorsun lan sen öyle?
Dur dur Recai abi sen söyle.
İki kelime yabancı. Hay yok yok yerli.
Lan anlattım ya. Doktoru yolla, 100-200 de cebine para koy.
Ya öyle film adı mı olur Allah aşkına ya?
Lan siz beni niye dinlemiyorsunuz ya? Doktorum lan ben. Ciddiye alacaksınız beni. 11 sene okul okudum ben, 11 sene. Aslında 6 sene de uzattım biraz. Cem'e de iletin bunu. Saygı duyacak bana. Bana saygı duyacak.
Hadi aslanım hadi. Gel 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 hadi. Gel. Gel koçum gel.
Sezai ne yapacağız yavrum?
Suyuna gideceğiz abi. Suyuna.
Alo, kimsin? Ali Özdemir ben. Telefonla sesimi tabii ki tanıyacaksın şapşik. Özrünü kabul etmiyorum. Bana bak, emirlerime harfiyen uyacaksın. İstanbul'da tek bir Allah'ın kulu bile Şükriye'ye ev vermeyecek. Ne demek lan Şükriye kim? Sana Şükriye'nin kim olduğunu öyle bir göstereceğim ki cesedinin parçalarını 5000'lik puzzle yapan romantik çift bile bir araya getiremeyecek. Çok sinirlendim. Cool shit.
Telefonu parçaladı. Vay be!
Yok be, onun malı kıymetlidir.
Şimdi bunun orijinalinin daha 6 ay taksiti var biliyor musun? Gerek yok, yazık yani. Milli servet lan.
Bütün ilanları topladık Ali Bey. Buyurun.
Görüyor musun Şükriye? Ne kadar güçlü bir adamım. Bu daha hiçbir şey. Bunun daha alaveresi var. Allengilde işleri.
Ya sen yine ne saçmalıyorsun? Yeter artık. Bana bakın. Şimdi bu topladığınız bütün ilanları gidip tek tek geri yapıştırıyorsunuz. Anladınız mı beni? Biz sadece Ali Bey'den emir alırız. Ali Bey köy oğlum. Bizimkisi düz Ali. Çabuk dediğimi yapın.
Çocuklar çok şey yapmayalım, üzerine gitmeyelim. Şükriye ablanız sonuçta bizden bir şey rica ediyor. En nihayetinde kendisi mahallemizin bir kızıdır.
Bana bak Ali. Bana bir daha böyle koftiden güç budalası tripleri yapma, fena olur. Yiğit. Gidip diğer ilanları da yapıştıralım mı?
Zevkle buyursunlar.
O telefonu ben 180 taksit almasaydım size gösterirdim. Lan bunun orijinali ben fırlatmadım diye mi oldu acaba bunlar ya? Başka niye olsun ki Ali? Yalancı memeyle cicik bir olur mu? Tabii ya. İşte numaralar aklımda tutamıyorum. Tutabilsem. Ama işte ezberim zayıf.
Madem siz de Sabri tarafına geçtiniz, o zaman muazzam planımı anlatmamda bir mahsur yok size.
Abi sorması ayıp. Bu Sabri tarafı nedir? Onu çok bilemedik biz.
Allah Allah. Voldemort desem, Sauron desem, Darth Vader desem, alkış kıyamet. Sabri desem, aa! Sabri Bey yok mu oğlum? Bizimkilerin kötü adamı Mehmet Akan oynuyordu.
Ha, hakikaten ha. 1000 bölüm sürdü dizi. Kötü adam Sabri Bey. Bir de o horozcu vardı ikisi. Allah rahmet eylesin ikisine de. Eskiden ne masummuşuz biz be.
Vay be. Bizimkilerdeki apartmanda petrol bulunsa ne olurdu acaba?
Lan başlarım senin nostaljine. Plan odaklanın plana. Mahalleli uyanmadan mahalleyi ele geçirmek lazım. Bu arada rafineriyi de işler hale getirmek gerek. Ama önceliğimiz Ali ile Metin. Borcuları bu mahalleden yollayacağız.
<laughs> Onu biz de akıl ettik herhalde. De nasıl?
Oğlum düşündüm, düşündüm, taşındım, taşındım. Aklıma muazzam bir plan geldi. Analarıyla evlenmek.
Oo, nasıl sapık bir örgüt olduk arkadaş biz lan. Plan deyince milletin anasını bacısını kodniklemek geliyor oğlum aklımıza bizim. Geçen gün zabıta geldi, acil eylem planını sordu. Direkt pantolonu indirmişim.
Korkup kaçtılar tabii. <laughs>
Ya öyle olmuyor ama o iş. Evlilik olmaz, evlilik yok.
Lan oğlum siz benim plana tabi misiniz yoksa gideyim anlatayım mı Hilmi'ye petrolü? Bana hava hoş. O da güzel bir itlik yani.
Yok tamam abi ya. Abi dinleyelim planı.
Tabii tabii anlat anlat.
Tabii bak Hilmi Bey duyarsa.
Ama aman ha.
Lan plan bu işte. Lamı cimi yok. Oğuzhan Hamiyet'le evlenecek.
Ha o zaman başka. Oğuzhan evlensin tabii.
Ben size ne yaptım ya? Niye ben? Ben burada uslu uslu oturuyorum 2 saattir ağzımı bile açmadım bak şahitsiniz. Niye ben?
Cinnah. Doğru söylüyor. Sen evleneceksin. Sülalenin en küçüğü üstlenir suçu. Sonuçta gençsin oğlum. 10 yıl yatar çıkarsın. Hamiyet daha kaç sene yaşayacak sanki?
Olmaz ki abi, caiz düşmez. Benim süt anneliğimi yapmışlığı var.
Ha olmaz. Olmaz.
Ya bana da olmaz. Evliyim, çocuğum var. Çocuklu adam istemez Hamiyet, değil mi? İstemez yani. İstese istemez.
Geriye kim kaldı? Ben kaldım. O zaman ben evleneyim Hamiyet'le.
Bir dakika ya bana ne oldu? Ben niye çıktım aradan anlamadım. Hayır istediğimden değil ama yani.
Lan senin nesin Hamiyet? Hamiyet güzel kadın. Elden etekten düşmüş de değil. Göz var, can var yani.
Pardon ama bizim de bir çekiciliğimiz var herhalde yani. Siz Recai abinizi biraz hafife almışsınız. Ben beyefendiliğimden bir şey demiyorum. Karı çoktan benim kulum kölem oldu ya. Hastası oldu karı benim.
Ay senin beyefendiliğine. Evleneceksin o zaman.
Ha, yok hayır. Evlenme işi olmuyor. Çünkü hamiyet istemiyor. Beni kullanmak istiyor. Buruşturulup atılmış bir mendil gibi yapacak beni.
Onu ben hallederim abi. Şerif abi, sen de normal davran abi. Kimse şüphelenmemeli. Normal davran, normal.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.